Kendinize baktığınızda diğerlerine göre bacaklarınızı daha kalın görüyorsanız illa da lipödem demek değildir. Bunun bazı ayırıcı tanıları vardır. Lipödem dediğimizde belden yukarısı, hatta bel çevresi de dahil daha incedir. Daha çok yağ kitleleri bel altındadır ve bu gittikçe ilerler. Normalde dokunmakla bacaklarımız, kaslarımızda bir hassasiyet yoktur. Ama lipödemde ellediğinizde ağrılı, hassas, ağrılı selülit tanımıyla da bilinen bir hassasiyet oluşur. Ve bazı alanlarda küçük küçük yağ topakçıkları fark edilebilir ve bunlar gittikçe her alana yayılır ve sarar. Böyle olduğu zaman fizik muayene olarak lipödemi bize fikrini verir. Daha da önemlisi hastanın gelip kilo veriyorum, uğraşıyorum, diyet yapıyorum, egzersiz yapıyorum, gerçekten hiçbir şey yemiyorum ama kilo veremiyorum. Bu süreçte istediğiniz kadar kilo verin, vücudun diğer kısımları kilo verse de bacaklarınız kilo vermeyecektir. Fakat obezite dediğimiz hastalıkta tüm vücutta bazı alanlarda daha yağların azaldığını görürsünüz. Kısacası evet, her kalın bacak lipödem değildir ama lipödem için mutlaka tanı konularak düzenli tedavisini ve takibini olmanızı öneririm. Bu konuyu lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.